Şimdi borç ve faiz baskısının bir bonusu var ki çok bak kartların bonusu oluyor ya. Aynı onun gibi düşünün. Bonusunu söylüyorum sadece. Adam borç ve faiz baskısı altında ezilirken Allah, kitap, Kur'an, sünnet, hani evini, arabasını, arsasını kurtarmaya çalışıyor ya adam şu anda. Allah, kitap, Kur'an, sünnet hepsi gitti bu adamda. Düşünmez yani bunları. Yani şöyle düşün, adam dükkanın kirası var, dükkanın kirasından sonra işte hani elemanların maaşı var, ondan sonra hani gelin maliyeti var. İşte borcunu ödeyecek, harcını ödeyecek, evin kirası var, evin giderleri, o cartı daha ekmek yemedi şu an. Hani borcu var, faizi var daha ödeyeceği. Bir ton işi var, vergisi var, algısı var. Bu adam Allah, kitap, Kur'an, sünnet aklına gelmez. Yani böyle çok fazla adam görürsünüz. Yani adam, bak bonus olarak söylüyorum, bu baskının bonusu. Allah, kitap, Kur'an, sünnet aklına gelmeden yaşayan adamları görürsünüz. Böyle sürekli çalışıyor. Sürekli hani öyle bir çalışıyor ki unuttukları şeyin adı ne biliyor musunuz? Ölüm. Adam hiç ölmeyecekmiş gibi çalışıyor onu kurtarabilmek için. Bu bonusuydu. İlme ayıracak vakit
Yok.
nerede ne gezer? İlme ayıracak vakit de yok. Allah sözü tabi böyle olunca nasıl gidecek bu adam? Bomboş gider öyle. Değil mi? Allah Zülcelal de soruyor bunların hali ne olacak diye. Ve keyfe izâ teveffettumul melâiketu. Melekler onların canlarını alırken onların durumu nice olacak Allah Zülcelal buyuruyor. Yadribüne vücûhem ve edbârahum. Onların yüzlerine vura vura, onların sırtlarına vura vura melekler onların canını alırken onların durumları nice olacak? Ya eyyühellezine amenü, ey iman edenler, la tulhiküm envalikum ve la evladukum, mallarınız ve çocuklarınız an zikrillah, Allah Zülcelal'in zikrinden sizi alıkoymasın. Bu zikri de yanlış anlamayın bu arada. Zikir nedir ne değildir de anlatmıştım. Bizimkiler zikir deyince eline tesbih alıp hani tesbih çekmek zannediyor. Değil o, zikir o değil. Zikir o değil. Zikir nedir ne değildir de anlattım. Şimdi burada teferruata girersek konumuz uzayacak. O yüzden girmiyorum. Yani gidip oradan almanız gerekir. Zikir nedir ne değildir. Yani yapıp edeceğin bir işler var. Bir de yapıp edeceğin işleri öğreneceğin iş var değil mi? Bir de ilim. İlim de zikirdendir. Bizimkiler mesela bunu hiç saymaz.